Instagram'dan biri yazıyor. Gene arada bana yazanlar oluyor. İşte hocam şunda ne yapalım, bunda ne yapalım. Bir öğretmen arkadaşı yazmış işte. E, düşünme sandalyesine alıyorum falan. Tabii böyle yöntemler biraz geride kaldı arkadaşlar. Bu bize bir fayda sağlamıyor. Neden sağlamıyor? Çünkü kalıcı davranış değişikliği yaratamıyorsun ki çocukta. Çocuk orada beş dakika otursa ne olur, beş saat otursa ne olur? Düşün diyorsun. Çocuk da alıyor gidiyor uzaklara, ona bakıyor, ona bakıyor. E, hamur oynuyorlar, keşke ben de oynayaydım da şu anda şunu yapaydım da ben de etkinlikte oturaydım da şimdi neler yapardım, orada ne güzel onunla kaynaşırdım bununla diye düşünürken kaydı gitti çocuk zaten. Çocuk da az önce yaptığı olumsuz hareketi sen değiştiremedin ki, şu anda hiçbir şey yapmadın. Bunun bir faydası yok. Ha tabii işte çok sevdiği bir şeyden biraz men etme, biraz bekletme falan olabilir ama uzun uzun bir yerde bir köşede oturtmuyoruz artık yani. Böyle şeyler geride kaldı. İşte o arkadaş da demiş ki bunu yapıyorum ama aslında çok da vicdanen iyi hissetmiyorum. Sizce işte nasıl olabilir falan. Ee, çocuğun durumundan bahsetmiş, sıkıntılı olduğundan. Ben de dedim ki hani biraz bir şeyler konuştuk, bir şeyler söyledim ama hiç aileyle konuştun mu dedim. Yani anneyle hiç konuşma fırsatın oldu mu? O da dedi ki hocam dedi anneler gelse bile ben hani bir, bir iki cümle söylüyorum ve sonra anne bana diyor ki sizce ne olabilir hocam, ben de anlamıyorum deyince diyor ben kalıyorum diyor, ne diyeceğimi şaşırıyorum diyor. Ben de şunu sordum böyle bir cümle gelince, kaç yıllık öğretmensin? O da dedi ki iki yıllık öğretmenim. Dedim ki tamam şimdi anlıyorum. Çünkü ilk yıllarımızda tabii ki anneyle konuşurken böyle çok da aklımıza bir şeyler uçuşuyordu ama oturmuyordu. Dedim ki ona yazdığım şey şu. E, ikinci yılında bunlar normal öğretmenim, hiç üzülme ama bir on yıldan sonra kapıdan anne girerken şöyle bir anneye baktığında zaten diyeceksin ki ha, bu çocukta zaten bu yüzden bu problem var diyeceksin. Onu kafanda oturtacaksın. O yüzden ilk yıllar böyle şeyler olur. Bu konuda da böyle biraz sakin olun. Tecrübeyle artacak. Yani insan tanıdıkça, çocuk tanıdıkça, anne tanıdıkça zaten böyle şey bile olacak. Aa, bu Ayşe'nin annesi iki üç yıl önceki Fatma'nın annesine çok benziyor. Onda şöyle bir sorun vardı, büyük ihtimalle bunlarda da bu var diyeceksiniz. Bana güvenin.